Çocuklara Ozmo'nun şekilli çikolatasını aldım. Bakalım ne yapıyorlar? Çocuklar. Aa bunlar uyumuş. Fatma. Hulusi. Ee, bunlar ne yapacağım peki? Neyse şuraya bırakayım da kalkınca yesinler.
Çikolata sesi mi duydum? Nereden geldi acaba bu ses? Nerede çikolata? Canım çok çekiyor çikolata. Çocuklar burada uyuyor. Ee, çikolata nerede peki? Bakalım neredeymiş? Buraya mı bıraktı yoksa anneleri? Evet, en sevdiğim çikolata. Uyanmadan hemen alayım kaçayım. Oo, Ozmo'nun çikolatası. Kapıyı da örtelim. Sessiz sessiz yiyelim. Yaşasın. Çikolatalara bak. Başlayalım bakalım. Hangisinden başlasam acaba? İkisi de çok güzel. Hmm, şu çok güzel duruyor. Bununla başlayalım. Çilekliymiş. Bu çok güzel. Hadi açalım.
Efendim çocuklar. Uyandınız mı? Kalkın bakalım. Çok uyudunuz ya. Çikolata yediniz mi peki?
Ya biz çikolata o kadar da görmedik ki. Evet. Anne niye çikolatası ya?
Çocuklar buraya çikolata bırakmıştım. Siz uyuyordunuz. Yanınıza bıraktım gittim.
Ya anne biz görmedik ki.
Hulusi sen gördün mü? Ya nereye gitti bu çikolata?
Bilmiyorum, bilmiyorum ki.
Allah Allah. Ya yanınıza bıraktım, ortanıza bıraktım tam.
Bilmiyorum.
Nereye gitti acaba? E bu çikolata nereye gitti o zaman?
Ya anne bir çikolatayı çok severiz.
Ya Ozmo'nun çikolatasıydı biliyor musunuz?
Ya anne ya.
Ya neyse tekrar alırız ama çikolataları bulmamız lazım.
Ya anne nasıl bulacağız ki biz?
Gelin bakalım kim almış olabilir?
Bilmiyoruz ki.
Burada yok değil mi? Baktık mı buraya?
Bak bakayım şuraya. Yok ki.
Burada yok. Gelin bakalım şöyle.
Ya sesler geliyor. Çikolataları yemedin sen. Geldiler. Beni buldular galiba. Çikolatalarım. Ne yapacağım ben şimdi? Hemen kaçmalıyım kaçmalıyım hemen.
Hadi çocuklar arayalım. Bu odaya bakalım bir de. Yoksa burada mı?
Yok burada yok. Evet yok.
Ah bu ne çocuklar?
Bilmiyorum ki.
Ya eldiven var. E, içinde de bir şey var.
Aha.
Bakın bakalım ne varmış. Aa çocuklar.
Ya ben
Çikolatalar içinden çıktı.
Anne bu kim almışsa ismi ne acaba?
Bilmiyorum annem. Hii, Kırmızı bir eldiven.
Kırmızı el mi yoksa?
Allah Allah. Nerede çıktı acaba bu?
Tamam.
Aa, kim bırakmış içine koymuşlar çikolatayı da. Allah Allah. Çok mu sevindiniz?
Evet.
İyi hadi geçin bakalım içeriye.
Yiyelim.
Koşun bakalım. Bu eldiveni ne yapacağım ben peki? Sen hangisini aldın Fatma?
Çilek.
Çilekliyi mi aldın? Sen?
Vanilya.
Vanilyalı, çikolatalı.
Vanilya. Ben vanilyayı çok seviyorum.
Anlaştınız değil mi? İyi hadi afiyet olsun o zaman.
Evet.
Hadi yiyin bakalım.